Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bana göre oyunun en iyi dizilişiyle maça çıkacağız. Bu dizilişte dikkat etmeniz gereken hususlar var. İlk önce arkadaşlar ben 3 stoperle oynuyorum. Arkadaşlar merkezdeki stoperleri geriye çektim. Kanadaki stoperi ise biraz öne aldım. Kanadaki stoperin hızlı olması önemli. Bir tane de sol bekimiz var. Sol bekin de hızlı olması önemli. Evet arkadaşlar, ben bu dizilişte maçlar yaptım. Neredeyse hepsini kazandım. Sadece en son yaptığım maçta internet bağlantım gitti, oyundan atı, o yüzden kaybet ama geri kalan hepsini kazandım. Şimdi bu dizilişte maça çıkalım. Eğer ki bu maçı kazanırsam 4. klasmana çıkacağım, bu yüzden kazanmam lazım. Biz böyle maça çıkalım. Rakibin takımı da çok iyi.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer ki videoyu beğendiyseniz videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.